Peki insan kendini seçebilir mi bu hayatta? Yani aynaya gidip baktığımız zaman ya bu varoluş kendi seçimim mi hayatta? Yani insan kendini seçebilir mi bir yanıyla da? Şimdi değerli arkadaşlarım, hem felsefe, işte bazı ekolleri hem de psikoloji evet diyor ki insan kendi seçimlerini yaşar ve kendi seçiminden ibarettir. Jung da aynı şeyi söylüyor. Ben seçimlerimin sonucuyum ama bunu kabul etmek çok zor bazen, değil mi? Bazen çünkü şey ya ben bu durumdayım ama bunun durum nedeni annem babam. İşte mahalleden böyle oldu. İşte babam benden bunu istedi. Ama zaten yetişkin olmanın belki de şartı şu. Artık annem babamdan bu oldu vesaire konusunu bir kenara bırakmak. Yetişkin insan, yani rasyonel insan artık buradaki göbek bağını keser ve sorumluluğunu alır bir yanıyla da. Şimdi bu varoluşçu felsefede bunu destekleyen önemli bir düşünce var. O da şu: varoluş özden önce gelir. Yani insan önce dünyaya gelir, var olur ama özden yoksundur henüz. Yani özü belirlenmemiştir. Neden? Çünkü mesela bir çiçek diyelim burada var. Bu çiçeğin özü bellidir. Ne yapacağını bilir bu hayatta. Toprağın altında bir tohumsa, gül tohumuysa ne yapacağını bilir. Ne olur? Toprağın üstüne çıktığı zaman da gül olur. Bir kedi buradan yürüyerek geçiyorsa tek kedide tereddüt diye bir duygu yoktur. Acaba başka bir şey olsam mı diye bir şey düşünmez. Tereddüt duygusu sadece insana has bir durumdur. Neden? Çünkü insan kendi varlığının nasıl olacağına kendi karar verebilir. Çünkü özden yoksundur ama bu ona bir hediyedir bir yanıyla da. Yani özden yoksun olmak doğa ya da Tanrı tarafından senin özün şudur denmemiş olması bir yanıyla da bize hediye. Yoksa mesela bir örümcek öze sahiptir. Ne yapacağını bilir. Gider bir köşede, değil mi? Ağlarını kurar ve sinekleri yemeye başlar. Oysa ki insan böyle bir şey yok. İnsan tereddütlü varlık. Sürekli şurada mı yaşasam, bunu mu yapsam, şu şehre mi gitsem, buraya mı gitsem, şu mesleği mi seçsem, yoksa kariyerimi şurada mı ilerletsem şeklinde bir tür sürekli bir seçeneklerin içerisindedir. Bu seçeneklerin varlığı da zaten bize kucağımıza kaygı olarak gelir. Ama bunun nedeni ne? Özgür olmamızdan kaynaklanır bu durum. Özgür olduğumuz için seçeneklerimiz vardır. Bu seçeneklerin varlığı da bizde varoluşsal bir neye yol açar? Kaygıya yol açar. Peki bununla birlikte bizim bu yaşamdaki sorumluluğumuz nedir? Dış dünyaya bakmak ve özümüzü seçmek. Özümüzün nasıl olduğunu belirlemek. Yani insan dünyaya mutlu bir insan olarak dünyaya gelmez. Mutluluğu tercih eder.
Ya da bir insan dünyaya dürüst olarak gelmez, dürüst olmayı tercih etmiştir. Ya da bir insan dünyaya kahraman olarak da gelmez. Kahraman olmayı tercih etmiştir. Bu sorumluluk bize aittir. Özümüzü belirleme ve seçme özgürlüğüne sahibizdir. Bununla beraber aslında biz bir tür yaşama bir yanıyla da sorumluluk olarak bakıyor bu düşünce. Yaşamak bizatihi sorumluluk üstlenmektir. Nedir o sorumluluk üstlenmek? Özünü seçme sorumluluğudur bu durum. Bununla beraber özünü seçen insan, bu sorumluluğunu yerine getiren insan aslında özgürlüğünü de seçmiş olur. Özgür bir hayatı da tercih etmiş olur. Yani bu düşüncede değerli arkadaşlarım, sorumlulukla özgürlük yan yana gelen kavramlar. Bir insan ne kadar çok bu hayatta sorumluluğunu bilir, sorumluluğunu üstlenir, o kadar çok özgürlüğünü aslında yaşar. Dışarıda bir kedi vardır mesela. Kedi soğukta kalmıştır. Ben onu ofise almışımdır. Ne yaparım aslında? Kedinin sorumluluğunu almış olurum. Peki bu durum neye neden olur ya da neyi imkanlı kılar? Onu özgürce sevebilme ihtimalini önüme getirir. Özgürlük ve sorumluluk yan yana kavramlardır. Yani bir insan bu hayatta ben yaşadığımı hissedemiyorum, kendimi olduğum gibi yaşayamıyorum vesaire diyorsa bu kişi belki de sorumluluğunu henüz almamıştır. Aynı insan şunu da diyecektir hayatta yaşadığı acı ve trajedi karşısında. Ya beni annem babam bu noktaya getirdi. Annemden oldu, babamdan. Hatta şimdi daha da anne baba da e, kesmiyor. Daha da atalara gitme söz konusu var değil mi? Yani atalara doğru bir gidiş. Neydi onun ismini unuttum şimdi ama hani neydi?
Aile dizimi.
Ha, aile dizimi. Aynen, sorumluluğu hiç görmediğimiz toprak altında olan insanlara atma süreci aslında bir yanıyla da. Aslında bu insan ne yazık ki özgür bir birey olamaz. Ha, belki kısa süreli olarak sorumluluktan kaçmıştır ama hayatına genel olarak baktığımız zaman bu sorumluluktan kaçtığı için bir türlü ben bu hayatı yaşadım ya da yaşama cesaretine sahip oldum diyemez. Şimdi bu felsefi bir bakış açısından ilerledik. Bir aklı psikolojiye baktığımızda da aynı durum var. Mesela psikolojide temel kuramlardan bir tanesi kişilik kuramıdır. Diyor ki psikolojide, kişilik kuramında yani kişilik iki tane unsurla yan yana gelir. Yani yan yana geldiği zaman ortaya kişilik çıkar. Bir tanesi mizaç, diğeri de karakter. Mizaç, şöyle düşünelim. Ben dünyaya geldim ve değiştirmemin mümkün olmadığı bir takım unsurlar. Mesela karnım açken çok gergin oluyorsa bu benim mizacım ya da havalar sıcakken verimsiz hissediyorsam kendimi, bu da benim mizacım. Eğer ki akıllı bir insansam bu konudaki açıklarımı, gaplerimi törpülemeye çalışırım. Yani aç aç insanların arasında dolaşıp onları <laughs> onları germem mesela. Ama bu yedisinden işte yetmişine, yetmişime kadar devam edecek bir şey. Yani söküp atamam bu mizacı.
Fakat bununla beraber esasen kişiliği belirleyen şey, yani bundan, mizaçtan kat ve kat daha etkili olan şey karakterdir. Ve psikoloji diyor ki karakterin dünyaya gelişinle beraber bir karakterin yok. Aynen özünün olmadığı gibi ve insan kişiliğinin en büyük bir bölümünü, yani karakterini dış dünyadan seçer. Yani şu var, ben nasıl bir karakterde bir insan olacağım? Mutlu, üretken, neşeli, insanlara destek olan, katkıda bulunan bir insan mı? Yoksa melankolik mi? Mesela bazen görüyorum ben, bazı insanlar melankoliyi e, kutsuyorlar yani işte ben melankoliyim, işte benim yapım böyle. Yani melankolik olduğum için farklı üretimlerde verme potansiyelim var ama veremiyorum. <laughs> Genelde de böyle olur. Oysa ki melankoli de seçilen bir meseledir. Yani melankolik olmayı insan seçer. Olumsuz düşünceleri insan seçer. Ve karakterini buradan inşa eder. Mizaç artı karakter yan yana gelince ne çıkıyormuş karşımıza? Kişilik karşımıza çıkıyor. Yani biz karşımıza çıkıyor. Ve aynadan baktığımız zaman ya bu seçtiğim, bu seçimlerin bana mı ait? Evet, sana ait. Bunların sonucunu şu anda yaşıyorsun. Eğer bu gözle baktığımız zaman, yani hem felsefe hem de psikoloji perspektifinden baktığımız zaman şu soruları sormamız lazım. Ben özümü inşa ettim mi? Özümü dış dünyadan kendimce değerli bulduğum bir alanda inşa ettim mi? İki, şimdi psikolojiye geçtim. Karakterim, ben nasıl bir karakter seçtim ve şu anda seçimimi yaşıyorum konusu.